Yağmur yağar taş üstüne, İnce kalem kaş üstüne. Selam gelir baş üstüne, vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli vay. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli vay. Yağmur yağar oradan buradan, üstümüze ipek yorgan, seveceksen işte buradan. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli vay. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli vay. Yağmur yağar oradan buradan, üstümüze telli yorgan, öpeceksen işte buradan. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli vay. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli vay. Yağmur yağar çamur olur, baklavalar hamur olur, Güzel kızlar gelin olur. Vay dili dili, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yine aromatik bitkiler tarlasından merhaba diyoruz. Söyleşilerimize devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin TABİP projesi ile birlikte bu topraklar yeni ürünlerle tanıştılar. Ve bu yeni ürünlerin takibini de ziraat teknikeri arkadaşımız Neslihan gibi genç insanlar ilgileniyor, takip ediyor, bakımını, bakım sürecini, ekilişten ta ki söküme kadar ilgileniyorsunuz.
Evet.
Burada ne güzel kadınlarla da çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki bize biraz bilgi verir misin? Yani bu topraklar bu ürünleri kabul ettiler mi? Nasıl gidiyor? Çiftçi memnun mu? Siz yaptığınız işi severek mi yapıyorsunuz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Tahir Büyükakın Başkanımızın öncülüğünde böyle bir proje başlattık. TABİP projesi altında. İzmit'in çeşitli bölgeleri ve Kandıra'da tıbbi nane, melisa veya biberiye gibi ürünler ürettik. Kandıra bölgemizde daha çok biberiye yetiştiriyoruz. Evet, çiftçilerimiz bundan çok memnun. Ben işimi zaten severek yapıyorum. Güzel sonuçlar aldık. Olumlu şeyler, dönüşler aldık. Güzel bir verim elde ettik. İstihdam anlamında da hanımlarımız da bu durumdan çok memnun. İşte böyle hep birlikte çalışıyoruz, emek sarf ediyoruz. Bizler buranın kontrolünü yapıyoruz. İşte dikimden hasada kadar veya ilaç veya gübreleme, organik tabii ki tarım kapsamında.
Evet.
Onlarla ilgileniyoruz. Biz hepimiz memnunuz yani.
Evet, gerçekten güzel bir şey yapıyorsunuz.
Bu
Ben de izliyorum, takip ediyorum. Başından bu yana bu projenin hep takipçisi oldum. Ve sizlerin de büyük emeği var. Burada çalışan kadın arkadaşlarımızın da çok büyük emeği var. Ama bir projenin proje olabilmesi için, adına proje diyebilmemiz için içerisinde geniş miktarda çiftçi olması lazım.
Çiftçimizin de.
Geniş alanlar gerekiyor, toprak gerekiyor, işleyecek toprak gerekiyor ve bunları işleyecek çiftçi gerekiyor ve ardından bu ürünü birilerinin alıp işlemesi gerekiyor. Bu biberiye gibi aromatik bitkilere koca topraklara yabancı. Yani tarımı yapılmıyor.
Evet.
Doğada var ama tarımı yapılmıyordu.
Evet.
Bununla birlikte yeni bir sektör oluşuyor diyoruz. Fabrikada kuruldu. Onu da izleyicilerimize göstereceğiz.
Evet. Hı hı.
Yani siz, ben şahsen sizin takip ederken heyecanlanıyorum. Ama sizlerin de bu projenin her adımında emeği geçen insanlar olarak sizlerin de heyecanlandığını görüyorum. Biraz duygularını anlatır mısın bana?
Şimdi biz burada topraktan bu ürünü alıyoruz. Dediğiniz gibi bizim distilasyon merkezlerimiz de kuruldu. Geçen gün orada bir gezimiz vardı. Açıkçası heyecanlanmıyor. Hasat bölgesinde hasat şenliğimizden sonra oraya bir şey düzenledik. Düzenledi. Yani gördüğümüz zaman inanın ki yani üründe dediğiniz gibi çiftçinin emeği var, buradaki hanımlarımızın emeği var, bizlerin emeği var. Ve orada artık emeğimizin karşılığını gördük. Distilasyon merkezinde bunlar işleniyor ve orada işte kullanılabilir hale getiriyor.
Evet.
Gerek yağı gerekse ürünler üreterek. Tabii ki hepimiz için çok umut verici, çok hem ülkemiz adına umut verici, hem bölgemiz adına çok sevindirici, çok güzel bir çalışma.
Hı hı. Evet.
Emeği geçen herkesten gerçekten Allah razı olsun. Özellikle bu anlamda Kocaeli Büyükşehir Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz biz.
Evet.
Hem bizlere de istihdam oluştu, hem hanımlarımıza bir istihdam, hem dediğimiz gibi hiç bu bölgeye yabancı dediğimiz bir bitkinin buralarda da olabileceğini görmüş olduk.
Hı hı. Evet.
Bunu yararlı hale getirdik. İnsanlar hizmetine de sunulacak şekilde olması tabii ki hepimiz için hoşnut verici, mutlu
Hı hı. Anda dikimden ta hasata kadar Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği desteklerle çiftçi hiçbir zorluk çekmeden bu ürünü üretmiş oluyor aslında.
desteklerimiz. Evet. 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 Evet.
Hatta öyle şeyler de söylüyorlar ki yani çok uzakta olanların tarlalarını da Büyükşehir kendisi çapasını yaptırıyor, sulamasını yaptırıyor, <laughs> değil mi?
Evet, şu anda evet, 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 çiftçimiz o anlamda da mesela bayanlarımız bugün yine burasının ot temizliğini de biz bayanlarımızla birlikte yaptık. Hani çiftçimiz yetişemediği yerde, yapamadığı bir noktada veya işlerinin yoğun herhangi bir sebeple biz her anlamda destek oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Her türlü yani makina, biz mesela çapa makinalarını kurumumuza ait ara çapa için çapa makinalarımızı veriyoruz veya işte böyle eleman anlamında destek oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve alım garantisinin olması da gerçekten çiftçi için çok şey, yani sevindirici.
Evet.
Çünkü bir ürünü üretirken bir de bunu nasıl satacağım, nasıl piyasaya sunacağım diye bir şey vardır.
Kameraya bak. Evet.
Ama bu alım garantisi çiftçimiz için çok sevindirici.
Şunu da söylemek lazım arkadaşlar, burada üretilen bitkilerin yağları Türkiye'de hem ilaç sanayinde, kozmetikte ve farklı alanlarda kullanılıyor.
Çok şey. Farmakolojide, ilaç sanayide, evet.
Ancak %90 oranında sanıyorum, yanılmıyorsam eğer, dışarıdan ithal ediliyor. Yani bu bitkileri burada üretip yeniden yağ haline getirdiğimizde aynı zamanda dışarıya akan dolarların da önünü kesmiş oluyoruz.
Evet. Evet.
Keşke her alanda bunu yapabilsek.
Keşke inşallah. Yani gerçekten diyorum ithalat ihracat anlamında da ülkemize de bir katkı, çok güzel bir çalışma.
Değil mi? Hı hı.
Emeği geçen herkese tekrar çok teşekkür ederiz.
Evet. Genişlerse ithal eden ülke olmaktan ihraç eden ülke haline geliriz. Ve çok da pahalı bu bitkilerden elde edilen yağlar arkadaşlar. Kullandıkları sektörler de çok önemli. Gıdadan tutun ilaç sanayine kadar, kozmetiğe kadar her alanda kullanılıyor. Teşekkür ediyorum emeklerinizden dolayı, çalışmalarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederiz.